Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir videoyla beraberiz. Bugün sizlere YouTube e, kart eklemeyi göstereceğim. Şu anda videoyu hazırladım. Sadece bu videonun başlangıcı için bu videoyu yeniden sileceğim yani. Yazmışım açıklama tarafında. Videoya geçelim şimdiden. İleri basacağız. Kart ekleme zaten bilgisayarda sadece bu olabiliyor. Tabi başka bilmiyorum nerede olur da sadece benim bildiğim bilgisayarda oluyor. Kart ekleyeceğiz şimdi. Ee, bir saniye. Şunu silelim. Taslağı sil, taslağı düzenle. Aynı anda iki tane yapmışım da aynı videoyu. Tamam, bunu ileri basıyor şimdi. Kart ekleye bastım şimdi. Böyle bir sayfa karşınıza çıktı mesela. Şuradan kart ekle. Buradan videoyu ekleyebilirsin ama benim videom olmadığı için mesela şunu ekleyelim. Ama bunda da video yok. Gerçi ben şuradan bir videoyu alayım. Bu da benim diğer kanalım. C T R L C yapı. Bu da benim diğer kanalım tabii ki ne. Kanalı oluştur. Mesela şurada kartta çıkacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya mesela abone kasmak için ne yazalım? Daha iyi içerikler için kanalıma abone olmaya ne dersin? Ne dersin yetmiyor da. Kanala abone olun yazayım. Nokta nokta. Oldum bile yazarım mesela şuraya. Oldum bile. Belki daha sonra. Şu belki düzeltelim. Belki daha sonra kartı oluştur. Kartı oluşturdu. En fazla beş tane oluşturma hakkınız var. Bir kanalı da tanıtma hakkınız var tabii ki ne. Ben şu kanalı tanıtacağım. Bu diğer kanalımı. Kopyaladım bunu. Ee, şuraya yapıştıracağız. Yapıştırdık. E, bu benim kanalım. Buna bir şeyler yazmama gerek yok. Bu özel mecaz. Bu da bilgi metni, yani orada çıkacak şey olarak gözüküyor. Bu benim ikinci kanalım. Abone olur musunuz? Geçe fazla yaptık. Kanala abone. Bu benim ikinci kanalım yazayım, yeter bu kadar. Yetmiyor çünkü YouTube öyle yapmış. Kartı oluşturdum.
Şuradan mesela oldum bile işaretlersiniz tabii ki de. Şu oyun zaten bu sadece öylesine gösterdiğim şu yazı özel mesaj olarak. Tamam, buradan YouTube Studio'ya basıyoruz şimdi de. Döndük, şimdi ileri basıp size göstereceğim. Bir sonraki videoda YouTube, YouTube bitiş ekranı ekleme, onu da sizlerle paylaşacağım tabii ki de. Videoyu izleyelim bir dakika. Şu kanalı kapatalım. Video izliyor gördüğünüz gibi. Bakın zaten kendi kendine başa çıktı. İşte böyledir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler dileriz.